Evet değerli Uğur Elektronik ailesi, dedektör ile Devri Alem etkinliğimizde İzmir'deyiz. İzmir'in Torbalı ilçesindeyiz. Serhan kardeşimiz bizden Golden Rain cihaz almış. Ne kadar oldu?
Bir ay.
Bir ay falan oldu. Bir ay sonra ben geldim Serhan kardeşimizin Golden Rain hakkındaki teknik bilgileri vermek için. Buralara tabii her zamanki gibi 3 tane metal sakladık. Bakır, çelik ve kola kutusu metaller sakladık. Bunların nasıl tespit ediyor, ayrımları nasıl yapılıyor Serhan'a anlatacağım. Serhan, cihazı açmadan önce arazide dikkat etmen gereken kurallar var cihaz kullanırken. Yüksek gerilim hatlarının altında cihaz açmıyoruz. Minimum 200 metre yaklaşabiliyoruz. Anlaştık mı?
Evet.
Yağmurlu, yoğun yağmurlu, iletken zeminlerde, yani yoğun yağış almış dönemlerde yine cihazı açmıyoruz. Çünkü analizörler su geçiriyor. Dolayısıyla ne yapacaktır?
Bozulacaktır.
Cihazınız hasar görecektir. Arazide gezerken bobini sert kaya ve cisimlere çarpmaktan imtina ediyoruz. Çünkü orada bir değer değişikliği okuyacaktır, size sinyal olarak verecektir. Öyle bir sinyal aldığınız zaman resetlersiniz, susturursunuz cihazı, tekrar bir geçer kontrol edersiniz. Tamam. Şimdi cihazı açıyoruz. Açalım cihazımızı. Yerden yaklaşık 50 santim falan gibi yukarı kaldırıyoruz. Oradaki uğur böceğinin içerisindeki 50'ye geldiği zaman toprak ayarı modülü gelecektir.
50'ye gelene
Toprak ayarı geldikten sonra 10 santim 4 parmak indiriyoruz. 10 santim 4 parmak. Nereye kırıldı?
aşağıya.
O zaman ne yapıyorduk? Artışına çok fazla yoksa 1-2 defa basabilirsiniz.
Artıya basın.
Kaldıralım. Reset atalım. Tekrar indirelim. 10 santim indirelim. Evet. Bu çok fazla oldu. Şöyle. Şudur. Bir bot boyudur yani.
Evet.
Şimdi nereye kırılma var? Herhangi bir kırılmamız yok.
Dümdüz.
Bu alan toprak temiz olduğu için dolayısıyla çok toprak ayarı ihtiyacı istemedi cihazımız. Ama size de video öncesinde öğrettiğim gibi kırılmalar olduğu zaman aşağı kırılma varsa artı, yukarı kırılma varsa eksiyle dengeliyoruz toprağımızı. Tamam. Şimdi bazen gittiğim bölgelerde toprak ayarı tutmayacaktır. Bunun sebebi ya aşağısına bir metal denk gelmiş olacaktır ya da iletken bir yapı, minerali bir yapıda olasınızdır. Eğer birkaç yer değiştirdiğiniz toprak ayarınız tutmuyor ise burada yapacağınız işlem yukarı ok tuşuna basacaksınız. Buradan derinliği bir kademe aşağı alacaksınız. Tamam. Şu an ihtiyacımız yok.
Evet.
Toprak ayarımız çünkü net bir şekilde tuttu. Eğer çok toprak bu şekilde temizse derinliğinizi 5'e alıp ondan sonra tekrar toprak ayarı yapıp aramada gerçekleştirebilirsiniz. Anlaştık mı?
Evet.
Şimdi toprak ayarı bizim için niçin önemli? Toprak ayarı bir, cihaz derinlik kaybetmez. Toprak ayarınız düzgün olursa. Tamam.
Evet.
Artı metalleri bulmanız daha kolaylaşacaktır. Yani stabil çalışacaktır cihaz. Ve her tarafta sinyal almayacaksınız. Sadece metal sinyaller alacaksınız. Ve aynı zamanda da Ayrımlarda cihaz daha düzgün ayrım yapacaktır. O yüzden toprak ayarı yani ground balance ayarımız o yüzden önemlidir. Ground balance ayarı yani zemin ayarı, nerede aramayı yapacaksanız o zemine göre ayarı yapacaksınız. Kayadaysanız kayadaki ayarlarınız, işiniz bittikten sonra toprağa geçtik. Toprakta tekrar toprak ayarlarınızı yapıp ondan sonra devam edeceksiniz.
Bir daha resetleyip bir daha.
Şimdi okeyleyelim. Şimdi toprak ayarına girmek için cihazı açıp kapatmanıza gerek yok. Orta tuşa basılı tutun. Toprak ayarı gelir. Bunun sebebi neden? Şimdi cihazı açıp kapattırmıyorum. Şimdi bu lokal bölgede arama gerçekleştirdiniz. Burada işiniz bitti. Başka bir bölgeye geçtiyseniz özellikle büyük başlıkta daha derinlerde gördüğü için cihaz aşağıdaki bir yapı farklılığı algılayacak. Siz orada aynı toprak ayarından toprak ayarı yapamayacaksınız çünkü sinyal almaya başlayacaksınız. Orada toprak ayarına girersiniz. Orada toprak ayarlarınızı tekrar yenilersiniz. Ondan sonra aramanızı gerçekleştirirsiniz. Anlaştık?
Anladım.
Okey diyelim. Şimdi bir genel arama ekranı geldi.
Parazit.
Doğru mu?
Evet.
Şu an sağ barlarımız bizim metal barıdır. Sol barlarımız boşluk ve mineral barıdır. Sağ barlar sesli bir şekilde yukarı doğru kalkıyor ve osiloskop çizgisi yukarı doğru kırılıyorsa o zaman bir metale denk geldiğinizi söylüyor. Metali bulduktan sonra bütün aramamızı genel aramada yapıyoruz. Metali bulduktan sonra ayrıma geçiyoruz. Şimdi burada yapacağımız işlem metali bulduktan sonra ayrıma geçmek. Orta tuşla da ayrıma geçiyoruz. Tamam. Şimdi genel aramaya gelelim tekrar.
Evet.
Genel aramada mıyız?
Hı hı.
Şimdi sana öğrettiğim gibi 10 santim 4 parmak süpürme hızını kullanarak buradaki metalleri bir tespit edelim. Şuradaki metali tespit edelim. Orada bir metal tespit ettiniz, doğru mu?
Evet.
Tamamen sinyalden çıkalım. Reset diyelim. Bir daha geçelim. Orta noktasına, evet. Metal orada. Şimdi bakın. Metal burada fakat sinyali buradan alıyor. Burada izah etmek istediğim olay şu. Merkez noktasını yakalamak. Çünkü uç noktadan geçtiğimiz zaman görmedi cihaz.
Evet.
Ama merkez noktasından geçtiğimiz zaman yakaladı cihaz. Tamam. Şimdi ayrıma geçelim. Reset atalım.
Evet.
Tamam. Şimdi merkez noktasını bulduk. Ne diyor cihaz?
Kıymetli.
Sinyalden tamamen çıkacağız. Bak, hiçbir zaman sinyal üzerinde beklemiyoruz. Sinyale girip ve çıkıyoruz. Tamam.
Anladım.
Şimdi merkez noktasına tekrar geçelim. Yavaş, daha yavaş hareketlerle. Evet.
Kıymetli altın.
Sinyalde beklemeyelim sinyal.
Evet.
Ha, sinyale girip çıkalım.
Heh.
Tamam. Yavaş yavaş. Kıymetli altın, kıymetsiz gibi birçok sinyal saydı size. O zaman anlıyoruz ki aşağıdaki günümüz güncel atık bir metaldir.
Evet.
Biz bunu pas edip geçiyoruz. Anlaştık mı? Genel aramaya gel tekrar.
Geldim.
Resetledik. Şimdi aramamıza devam ediyoruz. Buradaki çünkü atık bir metal, uğraşmamıza değmez. Şimdi buradaki metali bir tespit edelim. Evet. Reset diyelim.
Çok güzel. Bir metal olduğuna emin olduk. Doğru mu?
Evet, şurası.
Tamam. Sinyalden merkez noktasında yakala. Şimdi merkez noktasını işaretle bana. Tamam. Merkez noktası oraymış. Artık ayrımda geçerken oradan geçeceğiz. Tamam.
Evet.
Kenara çektik. Ayrıma geçtik. Üzerinde bekletmiyoruz.
Kıymetli.
Çıkıyoruz. Yavaş, daha yavaş hareketler. Bak şöyle söyleyeyim. Sen ayrımdayken cihaz daha hassastır. Hassas olduğu için sert hareketlerde dışarıda da sinyal verecektir.
Ha.
Ve okuma şansı vermeyeceksin cihaza. O yüzden ayrımdayken yavaş hareketlerden geçiyoruz. Evet, geçelim şimdi. Çok güzel. Reset diyelim bir daha. Cihaz ne diyor?
Kıymetli.
Tamam. Burada duralım. Bakır, bronz, gümüş, alüminyum gibi metallere ne diyor?
Kıymetli.
Kıymet diyor. Ama aşağıdaki materyal altın olsaydı ona altın diye sinyal verecek. Anlaştık mı?
Evet.
Şimdi şuradaki metale bakalım. Genel aramaya gelelim tekrar. Evet, orada bir metal tespit ettik. Doğru mu?
Orta noktası şurası.
Tamam. Tamam. Ayrıma geçelim. Reset diyelim.
Kıymetsiz altın.
Kıymetsiz altın çift sinyal atıyor. Ne anlıyoruz?
Günümüz.
Günümüz metali. Tamam, çok güzel. Şimdi genel aramaya gel tekrar.
Evet.
Şimdi bu metalin derinliğini tespit edeceğiz. Onu da nasıl yapacağız? İlk sinyal aldığımız noktayı çizeceğiz.
Burası.
Birlikte yapalım. Reset diyelim. Yavaş hareketlerle. Çünkü bu ölçüyü çok doğru almamız gerekiyor. Anlaştık mı?
Evet.
Yavaş hareketlerle getirdik. İlk sinyal aldığımız noktayı çizdik. Doğru mu?
Evet.
Getirdik.
Resetledim.
İlk sinyal aldığım noktayı çizdim. Doğru mu?
Evet.
Dön. Getirdim. İlk sinyal aldığım noktayı çizdim. Getirdim. İlk sinyal aldığım noktayı çizdim.
Evet.
Burada ne yaptı? Bir kare çıktı. Doğru mu?
Evet.
Şimdi buranın merkez noktasını yakala.
Tam bu nokta.
Tamam. Getir bobin üzerine. Hayır hayır, buraya gel.
Hı.
Buraya yanıma gel.
Evet.
Kenara çek bobini. Sakin, rahat hareketlerine. Yavaşça getir, merkez noktasını ara. Bobini yavaş yavaş gezdirerek arıyorum. Anladın?
Evet.
Tamam, buldum. Bobini daha buradan çekmiyorum. Artık kilitlendi, dondu kaldı burada.
Evet.
Burada donup kalıyoruz. Anlaştık.
Doğru.
Yukarı ok tuşuna basılı tutuyoruz.
Evet.
Evet. Burada bize aşağı çizdiğimiz ölçüyü soracak şimdi. 10'a 10 gibi bir ölçü çizdik. Okeyler.
Evet. 60 santim.
Ne 60 santim değil. Çünkü yanlış hesaplama yaptırdık cihaza. Reset diyelim. Resetleyin.
Evet.
Şimdi getirelim ölçümüzü çizelim. Bak şu an hiç oynatmadım, farkında mısın?
Evet.
Şimdi basılı tut.
Okeyle. Ne diyor cihaz?
20 santim.
20 santimde. Biraz önce 60 santim ölçü vermiştik. Doğru mu?
Evet doğru.
Fakat doğru ölçü aldığımız zaman ne yaptı? 20 santim olduğunu gördük.
20 santime düşürdüm.
Doğru mu? Ha, o yüzden bu ölçümü yaparken dikkat ediyoruz.
Oynattırmıştım ben az önce. Sabitleyeceğiz.
Olur mu?
Evet.
Tamam. Şimdi şöyle alacağım ben sizi tekrar.
Evet abi.
Şimdi bu cihazın bir de profesyonel araması var.
Evet.
Art tuşuna basılı tutun.
Evet.
Heh. Burada sesli uyarı vermeyecek.
Evet.
Sadece oranın ikonunu yakacak. Aynı zamanda renk olarak verecek. Geçelim şimdi metalin üzerinden.
Kıymetli.
Kıymet.
Yukarı doğru yeşil çıkıyor.
Tamam. Sadece kıymetli yakıyor. Doğru mu?
Evet.
Tamam. Şöyle alayım tekrar. Yani diğerlerine bakmaya gerek yok. Günümüz güncel metallere de denk geldiğiniz zaman zaten yine burası rengarenk olacak. Kıymetli kıymetsiz altın, altın kıymetli kıymetsiz gibi metal evleri yakacak. Anlayacağız ki aşağıdaki günümüz güncel atık bir metal olduğunu anlayacağız. Buradan çıkmak için tekrar okeyleyin. Şimdi yukarı ok tuşuna basın. Bakın burada bir hassasiyet geldi. Bu hassasiyeti nerede kullanırız? Hassasiyeti gittiğimiz noktalarda toprak aramız düzgündür, stabildir. Fakat parazit alıyordur. Hassasiyetimizi o zaman düşürürüz bu parazitlerden kurtarana kadar.
Düşüreceğiz.
Anlaştık mı?
Anlaşıldı.
Aynı zamanda dar ve açılmış, ufak açılmış çukurlar içerisinde bobin sokmuyoruz. Bir çukur içerisinde arama yapmamız gerekiyorsa o çukur içerisinde sizin toprak ayarı yapabileceğiniz büyüklükte olacak o çukur.
Seninkisi de böyle değil mi?
Anlaştık mı?
Anlaşıldı.
Şimdi orada da gene hassasiyetlerimizi düşürüyoruz. Çukur içi aramamızı gerçekleştiriyoruz. Bu standartları kullanmak zorundayız. Şimdi menüyü şöyle bir gezelim.
Hassasiyet, derinlik, ışık, ses.
Evet. Tamam. Bunları artıdan eksiden değiştiriyorsunuz. Tamam. Şimdi bakın burada bir çöplük modu geldi. Çöplük modu sadece ayrımdayken ekrana gelir. Tamam. Bunu da artıdan aktif, eksiden pasif hale getiririz. Nerede kullanılır? Gittiğiniz alan fazla bir atık yaşam alanıdır. Atık metal çok fazladır. Çöplük modunu açarsınız, o şekilde kullanırsınız. Ama genel aramada gene metalleri görecek, ayrımdayken görmeyecek. Bazen çift sinyale düşecektir. Fakat kıymetsiz şey kapalı olduğu için sadece tek sinyal olarak verecektir. Ama onda da bir sefer görecek, bir sefer görmeyecek. O zaman anlarsınız ki günümüz atık metaldir.
Evet.
Anlaştık mı? Şimdi gene menüde anlatacağım başka bir şey var mı? Ben size başka bir şey yok. Tamam. Yani cihazda anlatmak istediğim, anlatacağım nokta bu kadar. Cihazla ilgili başka sormak istediğiniz bir şey var mı bana?
Yok abi, teşekkür ederiz, sağ olasın.
Yok. Rica ederim.
Gayet bilgi verdik.
Dedektör ile devre alem etkinliği hakkında bir şey diyecek misin?
Vallahi abi teşekkür ederiz. Bak ürün aldık. Geldin anlattın, sağ olasın.
Evet.
Bilgilendirdin bizi. Bilmediğimiz bir konuda.
Teşekkür ederiz.
Peki bu hizmet nasıl sence? Diğer firmalar için konuşacak olursak?
Valla konuya normalde çok hakim değilim ama yani sizden alışveriş yapınca normalde böyle bir hizmet başka bir yerde olmayacağını fark ettik.
Evet.
Yani normalde alırsın iş biter ama bak daha İstanbul'da mal anlatmaya geldim, ürün anlatmaya geldim abi, sağ olasın.
Evet. Eyvallah.
Teşekkür ederim.
Serhan, Allah hayırlı etsin. Tekrar Allah güle güle kullanmak nasip etsin. Rabbim inşallah denk getirir diyorum.
Sağ olasın abi. Abi inşallah.
Evet değerli arkadaşlar, İzmir Torbalı'daki eğitimimizi de bitirdik Serhan kardeşimizin. İnşallah diğer lokasyonlarda, diğer eğitimlerde görüşmek üzere. Şimdilik hepiniz Allah'a emanet olun diyorum.